Engelli sporlarına verdikleri katkıdan ötürü bir farkındalık oluşturdukları için bu ödüle layık görüldüler. Kastamonu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Seyit Aydın'ı davet ediyorum. Buyurun değerli hocam.
Hocamız da gerçekten çok sevdiğimiz hocalarımızın da başında geliyor. Hiç üşenmedi. Bugüne kadar Birlikte Daha Güzel projesinde gerek Kastamonu'daki dalışta engellerle tüplü dalış sporunda, gerekse Bağcılar'daki etkinliklerimizde hiç bizi yalnız bırakmadı. Bu tür çalışmalarda bizzat katılması bizleri de ziyadesiyle mutlu etti. Allah onların sayılarını artırsın diyorum. Mikrofonu da kendine veriyoruz.
Evet, buyurun. Ben de size ödülü vereyim o zaman.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Milletvekilimiz, Sayın Kaymakamımız, çok kıymetli belediye başkanımız, muhterem engelli dostları ve çok kıymetli misafirler, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Bu programın mimarı, bu çalışmaların öncüsü Bağcılar Belediye Başkanımıza ve Bağcılar Belediye'mize şahsında teşekkür ediyoruz. Kendilerini de tebrik ediyoruz. Biz tabii beraber bu yolda yürüdük Bağcılar Belediye'mizle. Engelli gençlerimize engelsiz bir hayat takdimi yolunda bizim de faydamız olsun diye düşündük. Özellikle üniversitemizin, Kastamonu Üniversitesi'nin Su ve Sualtı Sporları Araştırma Merkezimiz bu yolda çalışmalara ortak oldular. Ve bunun çalışmaların neticesinde engellilerin sosyal hayata adaptasyonunda, sosyalleşmesinde, hareket kabiliyetinin artmasında arkadaşlarımızın çalışmalarının faydasını bizzat müşahede ettik. Bu yüzden başta üniversitemiz Su ve Sualtı Sporları Araştırma Uygulama Merkezimizden eğiticimiz Ferhat Yalgın olmak üzere mesai arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Tabii Bu manada bugün bize bu mükafatı layık gören değerlendirme kurulumuzun değerli üyelerine teşekkür ediyoruz. Kendileri sağ olsunlar, iltifat ettiler. İnşallah bizler de layık olmaya çalışırız. Kastamonu Üniversitesi engelsiz hayat yolunda elinden geleni inşallah yapacaktır. Üniversitemiz biliyorsunuz sesli kütüphaneyi, görme engellilerimiz için sesli kütüphaneyi 2,5 sene kadar önce kurmuştu. Ve şu anda birçok üniversitemiz bizim sesli kütüphanemize üye oldular. Kütüphanelerimiz, kamu kuruluşlarımız üye oldular. Yurt dışından üniversitelerden talep gelmeye başladı. İnşallah sistemimizi onlara da adapte edip yurt dışındaki üniversitelere de sesli kütüphanemizden hizmet vereceğiz. Arzu eden bütün kuruluşlarımız, hatta özel kuruluşlarımız bu manada bizden faydalanabilirler. Biz bütün eserlerimizi, ilmi eserleri sesli hale getiriyoruz zaten kütüphanemizde. Tekrar bu gecenin mimarlarına, iştirakçilerine ve emeği geçenlere hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler de size teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Buyurun efendim.
Evet, Kastamonu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Seyit Aydın'ı alkışlarla uğurluyoruz.